Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün My Town oynuyoruz. My Town Ale bugün roleplay yapıyoruz. Benim kardeşimin bir tanesi. Bu benim kardeşimin bir tanesi. Burada benim kardeşim abim var yani kardeşim. Bu arada ben söyleyeyim adımı. Ben çok çok iyi çok iyi çok iyi. Kötü laf ya. Üf, adım değiştirdim adımı. Adım şey Kota benimki arkadaşlar. Bye. Benim adım artık yani Kiso Neyse eve gittik. Çut. Burayı kapatayım. Evet. Ne oldu lan? No, what? What the fuck? What the fuck? Allah'a şükür bence olacak. Neyse. Anne ben bakım yapmaya gidiyorum. Vlog yapacağım. Tamam. Tamam. Geldim biraz olmayayım çünkü babam uyuyor. Yani babam uyuyor yani. Şu pembe çok güzel olur. Çok güzel.
Saçım ne oldu benim? Hı. Allah. Evet. Yes. Burada paralarım. Şimdi rujum şu olsun. Tamam. Turuncu var, turuncu var, turuncu olsun. Değil. Değil. Çok güzel oldu. O zaman gidip kendi üstümü giyeceğim. Evet, şey çıkacak. Biliyordum. Arkadaşlar o oyunu oynamaktan vazgeçtim. İkide bir reklam çıkıyor abi ya. Yani olabilir. O oyundan çıktım ve ben kapı giydirme oyununa girdim. Bu da izlenir diye düşünüyorum ama izlenmesi de olur. Video attım fenomenler Survivor'da diye. Oho, bayağı bir izlendi. Bunu da izleyin, hadi bakayım. Hadi hadi hadi. Hadi. Neyse biz önce şurayı yapalım da önce. Git git. Arka planı yapalım. Reklamı çekmiştim. Şimdi.
C, D, kendim. Neyse. Karakterimizi yapalım. Karakterimiz ben gerçek halim gibi. Şöyle görmeliyiz. Olmaz. Böyle bir üstüm var hazırlıyorsam. Altın bunun gibi hiç yok. Altın hiç yok böyle. Hele böyle. O nasıl olur? Bunun gibi yok. Allah Allah. Artık şu bak böyle bir tane vardı benim işte. Yoktu. Birisi vardı. Abi ya hiç yok mu yani üstü? Eşofman üst diyorum, eşofman. Bunu giyeyim o zaman. Böyle var işte. Al işte, Allah Allah ya Rabbi ya Resulallah. A, B, C, D, in the morning. Sinir oldum be. Üstüm yok. Bu ne? Allah Allah, bu ne? Aa, bak böyle üstüm var. Bu işte benzer bir üstüm var. O yüzden bunu takacağım. Saçım çok düz değil. O yüzden kıvırcık gibi bir saç arıyorum. Mesela bu, evet. Arkasına da kıvırcık. İyi değil. Bence bu dursun şimdilik. Bulamazsam takalım. Gerçekten. Abi, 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 popi, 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 niye ona bastın? Amanın malı. Sen bana karşı, o bana karşı, ben bana o. O bana karşı, şu bana karşı.
Kardeş istemiyorum. Yok, benim saçım öyle değil abi. Abicim benim böyle saçım değil. Allah Allah, kahverengi yok mu saç? Böyle turuncu gibi oldu. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Videoya Allah Allah. Videonun süresi bitecek Allah'ım belalar ya. Bak bunun gibi bir şey var, bir de bunu takacağım. Ayakkabı. Böyle yok. Böyle yok. Böyle hiç yok. Böyle pembe var ama böyle ışıltılı değil. Ha, bunun gibi mavi, mavi bir tane ayakkabım var. Bak bunu seçeceğim. Tamam, bu olsun. Şeyin Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Video yapmayın tabii ki de 12'yi geçmesin please. Tamam. No. What the fuck? Koy. Kulüp böyle yok. Şunun gibi bir şey takayım, tamam. Hala süre bitecek. Çanta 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 çanta. Uy, Yapacak. Şöyle bir şey tam ya. Yok. Bu olmadı. Heh, bu olsun. Ver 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 ver. Ha, iki de niye çıktı? Allah ya. Geç geç geç. Allah'ım. Dur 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 dur. Şöyle değil. Şu yani. Allah'ım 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 Errahmanirrahim. Ay şu göz çok iyiymiş. Tamam. Evet. Bitmedi, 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 bitmedi. Şu olsun o zaman ya. Video bitecek. Tu. Şu. Şu. Ben böyle duruyorum hep. Ayağımı yapıyorum. En sevdiğim yapmayı. Tamam bu olsun. Tamam arkadaşlar. Bitti bitti. Evet. Reklamda. Evet arkadaşlar böyle oldu. Yani böyle video oldu. Sen de gel bakayım. Allah Allah. Allah Allah ya Rabbi ya Resulul. Tamam öyle oldu. Bay bay.